İstanbul Maltepe'de bir atölye çalışanı ısınmak için sobaya tiner döktüğü esnada patlama meydana geldi. Patlama ile birlikte alev topuna dönen adam ağır yaralanırken yaşanan o korku dolu anlar iş yerinin güvenlik kamerasına bakın nasıl yansıdı.
Tutuşturmak için sobaya tiner döktü ancak bu hareketi faciaya neden oldu. Alev topuna dönen işçi ağır yaralandı. Akıl almaz olay önceki gün İstanbul Maltepe'deki bir alüminyum atölyesinde yaşandı.
Havanın soğumasıyla birlikte atölyeye soba kurulmuştu. Bir çalışan da eline tiner dolu tenekeyi aldı, sobaya yaklaştı ve tutuşturmak için sobanın içine tineri yavaş yavaş dökmeye başladı.
İlk etapta sobanın içindeki alevler yükseldi. Başka bir çalışan da sobanın başına geldi. Onun ayrılmasıyla birlikte o çalışan ikinci kez şansını denedi. Sobaya tekrar tiner dökmeye başladı. Ancak bu kez önce alevler yükseldi, ardından patlama yaşandı. Alev topuna dönen tiner tenekesi havaya uçtu. O çalışan da alevler içinde koşmaya başladı. Yangınsa giderek büyüdü.
Diğer çalışanlar panikle tutuşan iş arkadaşlarını söndürmeye çalıştı. Bir yandan da itfaiye ekiplerine haber verildi. Kısa sürede o yangın kontrol altına alındı. Ancak o işçi ağır yaralandı.
Hastaneye kaldırılan adam tedavi altına alındı. Hayati tehlikesi ise sürüyor.